Mutfağımdan hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yapımı oldukça basit, çok da lezzetli hazır yufkadan çıtır çıtır baklava tarifiyle geldim. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni gelen tariflerimi de kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle baklavamızın şerbeti için uygun bir tencereye üç su bardağı toz şeker, dört su bardağı su, bir dilim limonu ekleyip şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra beş dakika daha kaynatalım. Baklavamızın güzel olması için şerbet kısmı burada çok önemlidir. Verdiğim süreye uyum sağlarsanız kıvamlı güzel bir şerbetiniz olacaktır. Sürenin sonunda limon dilimlerini çıkartalım. Ocaktan alıp soğumaya bırakalım. Uygun bir tavaya yüz elli gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağını alıp yakmadan eritelim. Tereyağının üzerinde biriken köpükleri mutlaka kaşık yardımıyla temizleyelim. Eğer köpükleri temizleme işlemi yapmazsanız baklavanızın üzerinde kötü bir görüntü oluşturacaktır. Köpüklerinden arındırdığımız tereyağımızı soğumaya bırakalım. Baklavalık yufkalarımızın yarısını alta, yarısını üste olacak şekilde ikiye ayıralım. Ben burada Nimet markasının baklavalık yufkasını kullandım. Tepsimize fırça yardımıyla erittiğimiz tereyağından sürelim. İkişer yufka alarak yufkamızın her tarafını fırça yardımıyla yağlayalım. Alt için ayırdığımız bütün yufkalar bitene kadar ikişer yufkada bir yağlayarak aynı işlemleri tekrar edelim. Ara katına öğütülmüş ceviz serpelim. Tekrar ikişer yufkada bir fırça yardımıyla yağlayalım. En üst kata geldiğimizde kalan yağımızın hepsini baklavamızın üzerine dökelim. Fırça yardımıyla kuru yer kalmayacak şekilde her tarafını yağlayalım. Keskin bir bıçak yardımıyla baklavamızı videodaki gibi dilimleyelim.
Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında kırk dakika pişirelim. Baklavamız pişti. Ilıyan baklavamızın üzerine soğuk şerbetimizi gezdirelim. Baklavamızın şerbetini güzelce çekmesi için yarım saat dinlendirelim. Şerbetini çekip soğuyan baklavamız servise hazır. İşte yapımı oldukça basit, çok da lezzetli çıtır çıtır baklavamız servise hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.